İnternetten üç bin liraya gizemli kutu aldık. Açalım Osman Bey.
Hadi açalım.
Biz bunu önceden biraz açtık. İçinde neler var gördük biraz. Hadi bakalım. Geri kapatamadık. Hadi aç.
Oha!
Şöyle iki tane MacBook çıktı. Çıkar. Bu yeni model. Bu da iki bin on beş model falan. Şurada bir tane kulaklık çıktı. Vallahi çok iyi. Ben bundan istiyordum zaten. Alalım. Şöyle bir tane iPhone S E çıktı. Şurada da bir tane iPhone altı S Plus var. Getir. Orada da iki tane, ha, bir tanesi Kordon, bir tanesi de Neo. Bir tane de Apple Watch'umuz var. Vallahi dolu dolu kutu çıktı. Ne? Bir tanesini açalım. O ne? Onu koy ya. Önemli bir şey değil herhalde. Apple Watch'u açalım bir. Onu bir kaldır. Aç kanka bir Apple Watch'u. Şurada katalogları falan. Aa, Apple Watch çıktı lan. İyi, bunu kullanırız. Şöyle köşeye koyayım. Burada da kordon var. İçinde takılmış zaten. Kulaklığı telefonlarda on bin like gelirse açacağız. on bin like gelmezse açmayacağız. on bin like atıp takip etmeyi unutmasınlar değil mi?
Evet.